Evet, size göndereceğim su ekleme ünitesini tamamladım. Size bir video ile anlatmak istedim. Şu motorumuz çok küçük, 12 voltla çalışıyor. 800 miliamperlik. 1 amperlik adaptörde kullanabilirsiniz. Normalde girişi küçüktür. Hırdavatçılardan terazi su hortumu diye isterseniz şeffaf, buna uygun hortum verecektir. Eğer ki bulamazsanız şu aparatı taktığınızda bahçe hortumu da uyuyor. Ucunda jakı var. Bu size göndermiş olduğum şamandıra. Bu şamandıranın çubuğunu ters çevirip yapabilirsiniz. Burada ayar düğmeleri var. Buradaki vidaları gevşeterek ayarını yapabilirsiniz. Plastik vida olduğu için zaten paslanma gibi bir durumu yok. Gördüğünüz gibi bunda da jack var yine. Daha sonra bir adet adaptörümüz var. Bu ise tatlı su ekleme kabında bulunacak olan şamandıra. Eğer ki su biterse otomatik olarak sistemi kapatacak veya bu dışarıda olduğu zaman, su içinde olmadığı zaman motoru kapatıyor. Şimdi bu da jack kutumuz. 3 tane giriş var. 2 de bu tarafta var. 5 giriş. Biri motor için, biri adaptör için, ikisi şamandıra için. Normalde buradaki jack'a da şamandıra takılıyor ama sizde Durso sistemi olmadığı için üçüncü bir şamandıraya gerek yok. O yüzden ben size şu şekilde bir jack gönderdim. Bu jack'ı takmanız yeterli olacak. Şimdi burada önemli olan DC motor olduğu için kutuplar önemli. O yüzden bir tarafa motoru takıyoruz. Hemen karşısına adaptörü takıyoruz. Yani motorun olduğu tarafa takarsanız adaptörü sıkıntı olur, çalışmaz. Kesinlikle karşısına takıyoruz. Karşı taraftaki yeri önemli değil. Karşıda olması yeterli. Daha sonra şamandıramızı takalım. Birinci şamandıramız. Daha sonra ikinci şamandıramızı takalım. Evet, şimdi bir tane boş yerimiz kaldı. Üçüncü bir şamandıra olmadığı için sizde jack'ı takıyoruz. Şimdi ben adaptörü takıyorum elektriğe. Evet, şu an sistem şamandıra aşağıda olmasına rağmen sistem çalışmıyor. Bunun sebebi buradaki şamandıranın su içinde olmaması. Gördüğünüz gibi aşağıya düşmüş olduğu için çalışmıyor. Bunu çalıştırmak için suya koyalım. Evet, su içinde olduğu zaman Bakın su seviyesi bu şekilde olduğu zaman çalışıyor. Sudan çıkardığım zaman gördüğünüz gibi otomatik sistemi durduruyor. Bu suyun içinde olduğu zaman akvaryumumuzda su dolduğunda bu yukarı çıkacak ve sistemi kapatacak. Daha sonra su azaldığı zaman aşağı inecek ve sistem tekrar çalışacak. Sistem bu kadar basit. Herhangi bir sıkıntı yok.